Değerli kardeşlerim, iki yüz otuzuncu ayetle Bakara devam edelim. Aynen kadın erkek boşanma kanunlarından bahsediyor Allah. Aynı devam ediyor. Eğer kadını bir daha boşarsa, iki kezden sonra üçüncü kez bir daha boşarsa, bundan sonra artık başka bir kocaya varıncaya kadar ona helal olmaz. Yani dördüncü başka bir nikah olması gerekiyor. Peki bu nikah olması gerekiyor. Öyle üç defa boşandı yine sarhoştu, ayyaştı, aklı başında değil, sinirli insan, psikolojisi zayıf ya da ya kadın ya erkek. Gene şu geçerli, iki kişi tarafından boşanmak. Erkek talak ettim, boşadım. Üçten dokuza, beşten dokuza boşanmaz. Baştan nasıl evlendilerse şahitler huzurunda ikisi birden evet evet dediyse, sade erkeğe mi soruluyor? Evet deyince nikahladım diyor İmam Efendi. Ya da işte bir e, nikahı kıyan deftere imza attırıyor. İki kişi tarafından. İki kişi evet demişse iki kişi hayır diyecek. İşte o zaman boşanmış olurlar. Üçüncü kez gene tekrarlanmışsa başka kocaya gidecek diyor. Dördüncü. Dördüncü aynı kocayla nikahlanmayacak. Dördüncü, bunu Allah ceza veriyor ki üç defa boşanmaya gayret edin diyor. Yani ceza veriyor. Her erkeğe de zor gelir bu. Her kadına da zor gelir. İstiyor, birbirlerini istiyorlar ama dördüncü kez bir defa ikisi yine bir araya gelmiş, boşanacağız demiş. Üçüncü defa. Ama dördüncü kez ne yapıyor? Güvenilir bir insan. Değerli kardeşlerim dikkat edelim. Güvenilir bir insan. Bu yuva tekrar dönüşüm olur mu? Güvenilir, el eline değmeyecek ama prosedürün yerine gelmesi için bu cezayı kabullenecek. Herkes de görecek ki o insanla evlendi. Ama evlendiği dördüncü kez evlendiği insanla el eline değmeyecek. Güvenilir diyoruz. Namuslu, dürüst biri. Evli de olabilir, bekar da olabilir. Ben eski kocama dönmek istiyorum. Emir böyle olduğu için seninle bir iki ay nikahlı duracağız. Ama aynı evde durmayacağız. Aynı evde yatıp kalkmayacağız. Sadece herkes bilecek ki ben sana nikahlıyım. Sen bana nikahlısın diye güven manasında asli boyutta bu gerçekleştirebilir. Ve ikisi bir araya gelir. Şahitler huzurunda bir ay sonra boşandıktır. Aynen kanunları, prosedürleri yerine getirmek için de üç iddet sanki yatıp kalkmış gibi, karı koca olmuşlar gibi yine üç ay bekler. Ama işin asli boyutunda ne erkeğe nikahlanan ne erkeğin o yuvayı kurtarmak için güvenilir biri ile. Bu fetvayı nerede bulacaksın? Bu içtihatı değerli kardeşim. Hangi Hızır söyledi sana? İşte Hızır böyle bir şeyler söylemeli sana. Böyle bir içtihat, böyle bir böyle bir emir, böyle bir çıkış yolu o yuvayı kurtarmak. Öyle geride dört tane, beş tane, sekiz tane çocuğu var. O yuvayı kurtarmak için evet böyle bir taktikte geliştirilebilir. Doğrusu da Doğrusu da bu yuvayı kurtarmak, iyi niyetli olmak amaçlı. Ondan sonra döner tekrar eski kocasıyla evlenip nikahlanabilir. Bilmem doğru anlaşıldı. Bundan sonra artık başka bir koca varıncaya kadar ona helal olmaz. Başka bir kocayla. Güvenilirse el eli değ- el eline değmeyecektir. Herkes bilecektir ki bunlar nikahlandı. Tekrar e, bir ay sonra, on beş gün sonra, üç ay sonra ya da üç gün sonra ayrılacaklardır. Ayrılıyoruz diyeceklerdir. Üç gün evli kaldılar, üç gün. Bu prensip olarak neye? Daha bir önceki ayette de söyledik. Eyüp Aleyhisselam'a yüz değnek vuracağı yerde yüz tane saman çöpünü al vur diyor hanımına. Demek ki bir eksikliği tamamla, zulmetme diyor. Demek ki Allah öldürmeden taraf değil, helak etmeden taraf değil, boşanmasından taraf değil insanlar. Bu fetva ya da bu içtihat mutlak geçerli olursa hiçbir pişman olan yuva erkek ve bayan hanım tarafından yuva tekrar tekrar yapılacaklardır. E tabi bu da bir cezadır bir şekilde. Üç günlük de olsa, beş günlük de, bir aylık da olsa. E sonradan bu gerçek söylenebilir. Biz elimiz elimizde değmedi. Yuvayı kurtarmak için Allah'ın emri hükmü yerine gelsin diye böyle böyle bir taktik geliştirdik. Ya da Hoca Efendi böyle bir içtihat fetvası verebilir. Bu konuda yuvalar kurtarılmış olur. Bu şekilde bozulan yuvalar. Allah'ın hududunu sağlam tutacaklarını ümit ettikleri takdirde öncekilerin birbirlerine dönmelerinde her ikisine de günah yoktur. Günahı kaldırdı Allah. Bir daha boşarsa başka kocaya varacak diyor ama burada yine bir esneklik. İşte esnekliği de vurgulamış oldu, biz de açıklamış olduk. Günah yoktur diyor. İşte bunlar Allah'ın tayin ettiği hudududur. Bunları bilen bir kavim için açıklıyor. Bilen bir kavim için. Yani sade özel ferdi falan değil, tüm kavimlerin içinde bu gibi konular oluş, oluyormuş. Gaye nedir? Gayeyi anlayan insanlar için. Yani Allah'ın ceza kanunlarının insanları terbiye etme amaçlı olduğunu bilmemiz için. Bilen kavim dediği için hudut, Allah'ın çizdiği hudut. Yoksa ne yaparsan yap. On defa boşa, on defa öyle. Niye? Allah kulunu terbiye etmek istiyor. Heşt, hüşt, vay bu dedi, hemen boşandı ayrıldı. Bu ne? Ne kardeşim ne? Bu nasıl bir şey ki hemen ayrıldıydım, bittiydi falan filan. Basit bir şey değil ki, basit almayacaksın. Geride enkaz bırakıyorsun ya da gerideki enkazı düzeltmeye uğraşacaksın, tamir edeceksin. Bina yıkılmış. Değerli kardeşlerim, bunları da iyi bilmekte fayda var ve doğru kararlar burada söylüyor. Dönmeler ikisine de bir günah yoktur. Taviz verdi.
Hem boşarsa dördüncüye diyor başkasıyla, hem de dönmelerinde bir günah yok diyor. Bu aradaki Eyüp'ün hayatındaki o yüz saman çöpünü hanımına vurması geçerlidir. Tabi bu arada sade hanım cezalı olmayabilir, erkek de cezalı olabilir. Hanımı erkeğine yüz tane saman çöpüyle vurunca yani ona zarar vermeyecek durumda Allah'ın hükmü gelsin, yerine gelsin gayesiyle düşününce çıkış yolları mutlaka vardır. Önem nerededir? Gaye toplumların, kavimlerin helak olmadan terbiye olmasıdır. Allah'ın dilediği istediği budur. Allah çok merhametli bizlere karşı. Çok bağışlayıcı, çok rahmet, rahmeti lütfedendir. Bunlar rahmet lütfundan başka ne olabilir? Bize lütuf, iyilik, bizi terbiye iyiliği, bunları iyi anlamaya çalışalım.